Merhaba, ben Yusuf Alp Pürçek. Çankaya Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler 4. sınıf öğrencisiyim. Son sınıfa gelene kadar özellikle İngilizce alanında ciddi gelişme sağladım. Bunun en büyük etmeni hazırlıkta verilen dersler ve bölüm içerisinde aldığımız İngilizce temelli derslerdir. Okula gelecek arkadaşlarıma bir önerim, bu bölümü yazarken hem siyaset bilimi hem de uluslararası ilişkiler derslerini aynı anda göreceğinizi ve kademe kademe İngilizcenizi geliştirebileceğinizi unutmamanız. Bu sınav sürecinde kendinizi germeden sakince hedefleriniz doğrultusunda ilerlerseniz siz de benim gibi tercihinize istediğiniz sıradan ulaşabilirsiniz. Benim bu okulu seçmemdeki en büyük etmenlerden bir tanesi de hem siyaset bilimi hem de uluslararası ilişkiler derslerini bir arada verebilmeleri. Bu iki bölüm bakıldığı zaman çoğu devlet okulunda veya özel okulda birlikte verilmiyor. Birlikte verilmelerinin en büyük avantajı da sizi hem özel sektöre hem de devlet kademelerine hazırlıyor olması. Uzman eğitmen kadrosuyla birlikte okulumuzun çok üst düzey işler yaptığını, akademik alanda kendini kanıtladığını da internette araştırarak görebilirsiniz. Geçtiğimiz yıl okullar arasında birinci seçilerek eğitim kalitesi olarak, akademik başarı olarak birinciliği elde ederek zaten kendini kanıtlamış bir okulun öğrencisiyim. Sizlere de bir tavsiyem, sınava girecekken, sınava girmeden önce ve sınav sırasında asla heyecan yapmamanız, gireceğiniz okulu, okuyacağınız sıraları hayal etmeniz ve bu hayalinizin peşinden koşmanız. Ben kendim sınava hazırlanırken her zaman çok sakin bir tavır içerisindeydim. Sınava hazırlık sürecimi olabildiğince ileri götürmeye çalıştım ve şu an istediğim sıralarda son sınıf öğrencisiyim. Tercihlerimin hepsi bu bölüme yönelikti. Çankaya Üniversitesi'ni seçmemdeki en büyük etmenlerden bir tanesi de daha demin de söylediğim gibi bu iki bölümün bir arada olabilmesi. Okula geldikten sonra da tanıştığım akademisyen kadrosuyla birlikte ne kadar doğru bir karar verdiğimi tekrar görmüş oldum. Sizlere son bir tavsiye vermem gerekirse İngilizceden sakın korkmayın. Hazırlık kadrosu gereğinden fazla iyi. Eğitimcilerimiz bu alanda kendini kanıtlamış insanlar. İngilizceyi bölümde çok rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Bölüme geçmeden önce yeterli bir İngilizceniz yoksa da hazırlık kurslarında ve hazırlık sınıflarında öğretmenlerimiz sizlere gerekli dersi verecektir. İngilizceyi zaman içinde öğrenecek olabilirsiniz. Bölüm içinde bu bir zorunluluktur, evet. Ama sakın korkmayın. Hem hazırlıktaki hem de bölümdeki akademisyenler sizlere bu konuda çok yardımcı olacaktır. Tercihiniz başarı olsun.